Herkese merhaba. Ayşe'den Püf Noktalar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok şükür iyiyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun konusu, bakın şöyle göstereyim size. Şu tezgah diplerinde oluşan sararmalar. Bakın hiç hoş bir görüntü değil gerçekten. Hani ben de gerçekten memnun değilim bu görüntüden. Bakın şöyle göstereyim. Bakın şu kısımlarda oluşan sararmalar mevcut. Ondan sonra bakın şu lavabo bataryasının şu arka taraflarında bakın şu kısımlarda oluşan sararmalar. Bakın şöyle uzayıp gidiyor görmüş olduğunuz gibi. Ve en çok sararma nerede oluyor arkadaşlar? Şu ocağımız var ya, ocağımızın şu kısmında bakın. Buralarda sararmalar gerçekten çok fazla oluşuyor. Şimdi ne yapacağız? Bakın sadece tek bir malzeme. Başka hiçbir malzeme yok arkadaşlar. Herkesin elinde olduğundan emin olduğum bir malzeme arkadaşlar. Ee, bu malzeme ile parlatıcı. <laughs> Bununla şuralardaki sararmaları tamamen yok edebiliyoruz. Şimdi bakın şöyle kapağını açıyorum ve azar azar şöyle döküyorum arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi şöyle döke döke geliyorum. <laughs> Daha sonra şöyle bir diş fırçası yardımı ile şu kenarlarını bu şekilde bakın temizliyorum. Dilerseniz siz e, süngerde kullanabilirsiniz. E, hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Ama e, diş fırçası gerçekten daha iyi oluyor. Şimdi ben şöyle kahve makinemi şöyle bir kenara çekmek istiyorum. Ki hani şöyle zarar görsün istemem. Şöyle çektik. Evet. Bakın şimdi bakın zaten döker dökmez hemen yumuşadı. Gördünüz mü o sararmalar? Şöyle yan taraflara da ilave ederek hani sürdürerek buralardaki sararmayı da alacağım. Bakın gördünüz mü? Şöyle yapıyorum ve sararmanın nasıl hemen kolay bir şekilde çıktığını görün istiyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir de e, bulaşık bezimle bakın şöyle bir alayım. Bakın o sararma tamamen gitti. Gördünüz mü? Yani sizin de böyle tezgahınız varsa hani granit olur, şey olur, asla fark etmez arkadaşlar. Tezgah çeşidi, tezgah modeliniz, markanız neyse uygulayabilirsiniz. Ee, hiçbir şekilde sıkıntı da olmaz. <clears throat> Evet. Şöyle yapıyorum ve daha sonra şunu şuradan bir temizleyelim. Bakın oradaki sararma tamamen gitti, gördünüz mü? Bir şurada şöyle bir var, onu bir alayım.
Tamamdır. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle kahve makinamı koymayayım. Bakın buralarda da bir sararma meydana gelmiş. Şimdi şöyle dökelim. Bakın. Şimdi bu e, desenli tezgahlarda leke çok bariz belli olmuyor. Hani e, neresi sararmış, neresi sararmamış veyahut da tezgahını şöyle göstereyim. Yani neresi şuradan baktığınızda mesela hiç belli değil. Ama böyle yakına geldiğiniz zaman arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? Yani uzaktan bakınca çok belli bir olmuyor. Hani renk geçişleri geçişi gibi görünüyor ama asla öyle değil. Bakın şurada bir çatlak meydana gelmiş tezgahta. Şimdi orası da sararmış. Ne yapıyorum? Şimdi ben şu kısmı bakın şu sararan kısımları görüyor musunuz diş fırçamın halini? O sararan kısımları şöyle bir alıyorum. Ve şöyle bir de durulama yapayım bezimle. Tamamdır arkadaşlar. Bakın gerçekten tertemiz oldu. Şimdi şöyle makinamı da koyayım, kahve makinalarımı. Bu arada çok kahve bağımlısıyım arkadaşlar. Çok felaket tüketiyorum. Evet, zararlı ama günde bayağı bir fazla kahve tüketimim oluyor. Evet, neyse konumuza dönelim. Bakın şu kısımlarda da bakın sararmalar mevcut. Hemen parlatıcıyı döküyorum arkadaşlar. Ve bakın fırça yardımı ile şöyle bakın sararan yerler mevcut, görüyorsunuz değil mi? Hemen bu kısımları da şöyle, siz buraları süngerle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hatta ben şöyle bulaşık bezimle de yapabilirim. Bu arada benim bulaşık bezim arkadaşlar kendi örmüş olduğum <laughs> halı ipinden. Yani e, öyle diyor, en azından öyle diye satılıyor. Halı ipinden örmüş olduğum sert bir yapıya sahip bir bulaşık bezi arkadaşlar. İple örülüyor. Öyle örmüştüm. Zamanında hala kullanıyorum. Şöyle bakın şimdi gelelim şuraya. Bakın şuraya da şöyle döküyorum. Ve fırça yardımı ile hemen orayı bir beyazlatıyorum. Sarı sarı gözüme takılsın istemiyorum. Bakın. Gördünüz mü? Tertemiz, bembeyaz oldu. Hemen şuralardaki bakın silikonum var burada. Bu silikonda da bir sararma meydana gelmiş arkadaşlar.
Hemen onu da bir şöyle temizliyorum. Gördünüz mü? Bakın gayet güzel temizleniyor arkadaşlar. Şimdi bu şekilde tezgahta şöyle boylu boyuna <clears throat> gidebilirsiniz. Hatta ben şuraları da şöyle bir alayım. Bakın döktüm oraya da. Hemen şöyle bir fırçalayayım. Gerçekten buralar çok önemli arkadaşlar. Bakın tezgah diyoruz ama hani böyle şey yapmayalım. Nasıl diyeyim size? Yani buralarda bakteri barınır. Gerçekten buralarda bakteri barınır arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Sarı sarı oluyor ister istemez. Hemen şöyle temizliyorum. Evet, bakın. Şimdi şu karşı tarafı bir temizlemek istiyorum. Bakın şöyle hemen parlatıcıyı döküyoruz. Yani size şunu da söylemek istiyorum. Çamaşır suyuydu, yok efendim hani kireç çözücüydü. Böyle çok yoğun kimyasallardan uzak duralım. En azından bakın parlatıcı mis gibi. Mis gibi arkadaşlar. Hem böyle parfümlü parfümlü bir koku yapmışlar. Gerçekten kokuyu geliştirmişler. Çok güzel olmuş kokusu. Bakın bu şekilde nasıl temizleniyor gördünüz mü? Şimdi bu kuruduktan sonra bembeyaz çıkacak arkadaşlar. Islakken böyle sarı sarı görünüyor ama e, kuruduktan sonra gerçekten bembeyaz oluyor. Evet. Bakın bu kısımda da sararmalar gidiyor, gördünüz mü? Hemen şurayı da şöyle alayım. Böyle ocak kenarlarınızı da bu şekilde bakın temizleyebilirsiniz. Hemen şöyle bir temizleyeyim. Evet. Bakın. Şimdi hemen çok uzatmadan şu ocak kenarı var ya bakın. Hemen orayı da bir almak istiyorum. Pardon. Hemen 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 şöyle yapıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi hop böyle bir sihirli, sanki sihirli sünger gibi bir şey arkadaşlar. Böyle sihirli bir el değiyormuş gibi oluyor. Tertemiz çıkıyor gerçekten. Bakın fırçanın haline. Sizlere şiddetle tavsiye ediyorum parlatıcıyı. Gerçekten güzel bir yöntem oluyor arkadaşlar. Şöyle de artık ben de videomu sonlandırayım. Zaten bakın şöyle tekrar göstereyim. Hani şu kısımlar, yaptığım kısımlar bakın. Şuralara çok girmedim.
Bakın şöyle yaptığım yerler. Bakın buralardaki sararmalar da tamamen gitti arkadaşlar. Evet, ben de artık burada videomu sonlandırıyorum. Buraya kadar beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.